Bir zamanlar Mısır'da yaşayan bir tüccar vardı. Tüccarın büyük bir zenginliği vardı ve her zaman daha da zengin olmak için çalışıyordu. Ancak hiç durmadan çalışmak tüccarın hayatını da etkilemişti. Arkadaşları ve ailesiyle fazla zaman geçiremiyordu ve sürekli olarak işlerini düşünüyordu. Bir gün tüccar yine işlerinin peşindeyken yorgunluktan bir ağacın altında dinlenmeye karar verdi. Bu sırada karşısına bir karınca çıktı. Karınca ağzında bir yaprakla tüccarın yanına geldi ve ona bir şeyler söylemek istiyormuş gibi duruyordu. Tüccar karıncayı dinledi ve şaşırdı. Karınca yaprağı taşıyarak bir yere gitmek istiyordu ama yolculuğu için yardıma ihtiyacı vardı. Tüccar karıncaya yardım etmek istedi ve onunla birlikte yola koyuldu. Karınca, tüccarın yardımıyla amacına ulaşmıştı ve teşekkür etmek için tüccara bir hediye verdi. Tüccar karıncanın hediyesini açtığında içinde bir tohum olduğunu gördü. Karınca tohumun değerini anlatarak tüccara şunları söyledi. Bu tohum zenginliğin sembolüdür. Onu doğru şekilde kullanarak daha da zengin olabilirsin. Ama asla unutma, arkadaşların ve ailenin değerini kaybetme. Tüccar karıncanın sözlerini anlamıştı ve tohumu dikkatle sakladı. O günden sonra tüccar işlerini hala önemsiyordu ama ailesi ve arkadaşlarıyla da zaman geçirmeye başlamıştı. Ayrıca karıncanın verdiği tohumu kullanarak daha fazla para kazandı ama her zaman sadık olduğu değerlerini korudu. Tüccar, karıncanın verdiği tohumu kullanarak büyük bir zenginlik elde etti. Ancak kazandığı bu zenginliğin hiçbir zaman karınca ile yaşadığı deneyimin değerini değiştiremeyeceğini anlamıştı. Tüccar bir gün yine ağacın altında otururken karşısına yine aynı karınca çıktı. Tüccar karıncayı tanıdı ve ona büyük bir sevgiyle sarıldı. Karınca, tüccarın bu davranışına şaşırdı ve tüccarın neden bu kadar mutlu olduğunu sordu. Tüccar, karıncaya şunları söyledi. Seninle yaşadığım deneyim hayatımı değiştirdi. Senin sayende arkadaşlarım ve ailem için daha fazla zaman ayırmayı öğrendim. Ayrıca senin bana öğrettiğin değerlerle kazandığım zenginliği doğru kullanabildim. Sen benim hayatımı zenginleştiren bir arkadaşsın.
Karınca, tüccarın sözleri karşısında mutlu oldu ve ona şunları söyledi: "Ben de senin için bir arkadaş oldum. Sen bana yardım ettiğinde ben de sana bir hediye vererek teşekkür etmek istedim. Senin de bana karşı gösterdiğin sevgi bana büyük bir mutluluk veriyor." Tüccar, artık zenginliğin yanı sıra arkadaşlık ve dayanışmanın da hayatta en değerli şeyler olduğunu biliyordu. Karınca ise tüccarın öğrendiği değerlerin herkes için önemli olduğunu düşünüyordu.